Teşekkür ederim yemek için.
Önümüzde uzun bir gece var. Ayılıp bayılıp başıma iş açma sonra.
Ne istiyorsun sen Elif'ten?
Sana ne?
Ne demek sana ne? Onun uğruna kaçırdın beni.
Ben çok seviyorum Elif'i.
O peki? O seviyor mu seni? Bilmiyor musun?
Beni sevecek. Onu biliyorum. O kadar.
Belki Elif'in aklında başka biri var. Belki başkasını seviyor. Ne yapacaksın o zaman? Zorla mı sevdireceksin kendini?
Yok canım. Zorla aşk olmaz. Ama beni sevmiyorsa başkasını da sevmeyecek. Ya benim olacak ya da benim olacak. Ortası yok. O şekilde yani. Hadi sen de yemeğini ye şimdi.
Kahraman Bey, ben ne yapacağımı bilemedim. Şahin'e de ulaşamıyorum. Yer yarıldı, içine girdi sanki adam.
Şahin. Nasıl bir adam bu? Boyu posu.
Esmer. Ne bileyim böyle. Bir saniye, bende fotoğrafı var. Mesut Bey'i parka götürdüğümüzde çektirmiştik.
Maksut bu.
Maksut mu? Nasıl yani? Ama bize Şahin demişti. Ah nasıl kandım ben. Benim aptallığım yüzünden olanlara bakın.
Tamam. Bu adamın arabasını falan tarif edebilir misin bana?
Sabah yeni bir arabayla gelmişti. Hani arkası böyle şey gibi olanlardan.
Tamam. Plaka?
Onu hatırlıyorum. 34 TG 9184.
Buyurun Kahraman Bey.
Sana bir plaka yolladım şimdi mesajda. Hı, geldi mi?
Evet, şimdi gördüm.
Tamam, yolda olacağım. Senden haber bekliyor olacağım, hadi.